Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, yönetimi ile görüşmek için Riva'ya geldi. Başkan Adalı'nın hakem hataları başta olmak üzere gündemdeki konuları dile getireceği toplantıda siyah-beyazlı kulübün as başkanı Kaan Kasacı da yer alıyor. Ne olmuştu? Beşiktaş, Süper Lig'in on beşinci haftasında dün konuk ettiği Gaziantep F K ile iki ila iki berabere kalmıştı. Siyah-beyazlı kulübün sosyal medya hesaplarından, maçın devre arası ve sonunda yapılan paylaşımlarla karşılaşmadaki hakem kararlarıyla ilgili eleştiriler yapılmıştı. Beşiktaş'ın resmi internet sitesinden, T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamalara atıfta bulunulmuş ve Sayın Hacıosmanoğlu'na soruyoruz, köpeksiz köy bulanlar kim? Köpeksiz bulduğu köyde çomaksız dolaşanlar kim? Bunlarla döner dönmez hesaplaşacağım, dediniz. Ne zaman hesaplaşacaksınız? Gerekeni yapacağım, dediniz. Tam olarak ne yapacaksınız, ifadelerine yer verilmişti.